Benim adım Can, yirmi sekiz yaşındayım. Bu itiraf, belki de yıllardır içimde sakladığım bir sırrın en derin köşesi. Hikayem, kimsenin bilmediği, dağların ardında kalmış, zamanın durduğu küçük bir köyde yaşlı ve hasta bir kadınla başladı. Şehirden umudumu kesmiş, hayatın beni nereye savurduğunu bilemez bir halde memleketime dönmüştüm. Üniversiteyi bitirdikten sonra büyük hayallerle şehre gitmiştim. İyi bir iş, güzel bir ev, mutlu bir hayat. Ama iş bulamadım. Kiralar ağır geldi, arkadaşlarım bile birer birer yollarını ayırdı. Yalnızlık şehirde beni boğarken köyümün sakinliği bir sığınak gibi göründü. bir Eylül iki bin yirmi beşte valizimi toplayıp köye geri döndüm. Ancak köyde de iş bulmak zordu. Ta ki muhtarın kapımı çalmasına kadar. "Can," dedi. "Köyün en yaşlılarından Hatice Ana iyice yatağa düştü. Ona bakacak birine ihtiyacı var. Hem sana da bir iş olur." O an, o taş evin, o yalnız kadının hayatıma bu denli dokunacağını bilemezdim. Hatice Ana'nın evine ilk girdiğimde beni derin bir sessizlik karşıladı. Duvarları nem ve eski eşya kokan bu evde, o yatağında sanki yıllardır oradaymış gibi uzanıyordu. yetmiş sekiz yaşındaydı. Yüzü kırışıklarla dolu, elleri ince ve çelikti. Gözleri yorgundu ama içinde dinmeyen bir merak ve yaşama dair bir inat vardı. İlk günler işimi profesyonelce yapmaya çalıştım. İlaçlarını verdim, yemeğini hazırladım, evi temizledim. Her şey rutin ve soğuktu. O pencereden dışarıyı seyreder, ben de kendi sessizliğimin içinde kaybolurdum. Sabahları dağların sisle kaplandığını, akşamları rüzgarın taş duvarlarda fısıldadığını izlerdik. Ama günler, haftalar, aylar geçtikçe bir şeyler değişmeye başladı. Hatice Ana'nın sadece bir hasta olmadığını, iç dünyasında bambaşka bir hayatın olduğunu fark ettim. Gözleriyle konuşuyordu. Bazen bir bakışı köyün gençliğinde yaşadığı tüm aşkları, tüm acıları anlatıyordu. Akşamları işim bittikten sonra onunla kalmaya başladım. Ona kitap okurdum. Köyde bulabildiğim eski masalları, gazete parçalarını. Köyden, dağlardan, havadan, sudan bahsederdim. Yüzünde oluşan küçücük bir gülümseme bana o kadar çok şey ifade ediyordu ki bu bağın sadece bir hasta bakıcı ilişkisi olmadığını anladım. Bir gün ona çocukluğumdan bahsettim. "Çok yalnızdım teyze," dedim. Oysa, "Canım, yalnızlık dağlarda bile yankılanır ama biriyle paylaşırsan hafifler," diye cevap verdi. Bu sözler içimdeki yaraları sızlattı. Onun yalnızlığına bakarken kendi yalnızlığımın ne kadar derin olduğunu anladım. Hatice Ana bana yavaş yavaş bir anne, bir dost gibi gelmeye başladı.
Bir gece, on iki Ekim iki bin yirmi beşte şiddetli bir fırtına vardı. Köyde elektrikler kesilmiş, rüzgar evin tahta kapılarını inletiyordu. Hatice Ana korkudan titriyor, yatağında huzursuzca kıvranıyordu. Yanına gittim, elini tuttum ve "Merak etme teyze, buradayım," dedim. O an anladım ki ben sadece bir bakıcı değil, başka bir insanın korkusuna şahit olan, ona destek olan bir insandım. Fırtına boyunca elini bırakmadım. Eski bir lamba ışığında ona ninni gibi türküler mırıldandım. O geceden sonra aramızdaki ilişki bambaşka bir hal aldı. Artık o bana annelik şefkatiyle bakıyor, ben de ona yıllardır aradığım sevgiyi veriyordum. Sabah olduğunda fırtına dinmiş, evde garip bir huzur vardı. Hatice Ana bana gülümsedi ve "Canım, seninle geceyi geçirmek bana çocukluğumu hatırlattı," dedi. Köyde fısıltılar artmaya başladı. Can, Hatice Ana'nın yanından hiç ayrılmıyor diyorlardı. Ne işler dönüyor acaba? Köylüler bu yakınlığı anlamakta zorlanıyordu. Ama onlar bizim yalnızlıklarımızın birbirine nasıl kenetlendiğini bilmiyorlardı. Hatice Ana bana gençliğinden, hayallerinden, kaybettiği sevdiklerinden bahsetti. Bir zamanlar bu dağlarda sevdiğim bir genç vardı, dedi. Ama savaş bizi ayırdı. Ben de ona köyden gitme hayallerimi, şehirde yaşadığım hayal kırıklıklarını anlattım. Onun acıları benimkine, benimkiler onun acısına karıştıkça ruhlarımız bir bütün halini alıyordu. Bir gün bahçede otururken bana eski bir fotoğraf gösterdi. "Bu benim eşim," dedi. "Ona çok benziyorsun." O an aramızdaki bağın ne kadar derin olduğunu bir kez daha hissettim. Bir akşam çay içiyorduk. Sobanın çıtırtıları evi ısıtırken elimi tuttu ve "Can," dedi, "benim için sadece bir bakıcı değilsin, sen benim canımsın." O an içimde bir şey koptu. Bu kelime o kadar uzun zamandır beklediğim, o kadar ihtiyacım olan bir şeydi ki gözümden süzülen yaşları o sildi. Bu ilişki kimsenin anlamadığı, yargıladığı bir ilişkiydi. Ama bizim için gerçekti. Kimsenin bilmediği, gizli kalmış bir sevgiydi. Ona fiziksel olarak dokunmak artık sadece bir bakım görevi değil, ona olan sevgimin, şefkatimin bir göstergesiydi. Saçını okşardım, elini tutardım, alnından öperdim. Bunlar ikimizin de yıllarca özlemini çektiği temaslardı. Onun gözlerindeki pırıltı, yüzündeki gülümseme benim için dünyadaki en güzel manzaraydı.
Bir gün köylülerden biri kapıya geldi. Muhtar ve birkaç kişi Hatice Ana'yı huzur evine yerleştirmeyi teklif ettiler. Artık bakımı zor, profesyonel destek lazım dediler. Kalbim yerinden çıkacak gibi oldu. O evin onun tüm hayatı olduğunu biliyordum. Hatice Ana, buradan ayrılmam, bu ev benim anılarım diye diretse de köylüler ısrarcıydı. Bu tartışma köyde büyük bir yankı uyandırdı ve fısıltılar açık yargılamalara dönüştü. Can bu kadını kendine bağladı diyorlardı. Ama onlar bizim aramızdaki sevginin ne olduğunu anlamıyordu. Hatice Ana'ya, teyze seni asla bırakmam dedim. O da, canım seninle burada kalmak istiyorum diye cevap verdi. Bu karar köyde beni daha da dışladı ama ben onun mutluluğunu her şeyin üstünde tuttum. Bir kış günü, on sekiz Aralık iki bin yirmi beşte kar tüm köyü bembeyaz bir örtüyle kapladı. Hatice Ana her zamanki gibi yatağında elimi tutuyordu. Kış geldi oğlum dedi. Benim için artık baharlar bitti. Sesinde bir kabulleniş vardı. O gece sobanın başında otururken gözlerini kapattı. Huzur içinde sessizce dünyadan ayrıldı. Son sözleri, teşekkür ederim benim canım oldu. Onu kaybettiğimde köyde herkes, Can kendine gelir artık dedi. Ama ben biliyordum. Ben o evin içinde, o kadının yanında kaybolmuş bir ruhu bulmuştum. Cenazesinde köylüler yanımdaydı ama kimse benimle göz göze gelemedi. Onun anıları, bana bıraktığı eski bir yüzük hep yanımda kaldı. Hatice Ana'yı kaybettikten sonra şehre döndüm. Ama onun anısı hep benimle. Bu hikaye belki size çok tuhaf geldi. Yaşlı bir kadınla genç bir adamın arasındaki bu bağ, bu sevgi. Ama bazen sevgi bizi en beklemediğimiz anda bulur. Onun sayesinde sevmenin yaşla, fiziki durumla, toplumsal normlarla sınırlı olmadığını anladım. Sevginin asıl kaynağının ruh olduğunu öğrendim. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Sevgi gerçekten bu kadar sınırsız olabilir mi? Düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkürler izlediğiniz için.